Them say free reserve, what will be must be. When of us they move like them agree this and put out negative in the universe. When them not try uplift, not free the turf, what will be must be.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Aylar sürecek, yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Tribünlere Brown! İki mükemmel hareket! Müthiş şut, müthiş kurtarış! Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Ödegaard sola oynadı. Saka pası yakalamak istiyor ve müdahale etmeyi başardı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Tempo yükseltebilirler. Neymar aldı topu. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Bukayo Saka kesti içeriye. Neymar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Şut mu geliyor? Başarabilir mi? Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Etrafında kimse yok. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ve topu kaptırdı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Güzel vurdu. Gol! SAMSUNSPOR attı golü. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
SAMSUNSPOR kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
After 30 minutes is number 20, Neymar!
SAMSUNSPOR 1-0 öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Neymar! Neymar!
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Fatih Karagümrük kontratak yapabilir. Vuruyor. Çok güzel bir vuruş. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Tekrar deneme şansı doğdu. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Fırsata dönüşebilir. Güzel bir yerde. Ve şut! Gol! Gümbür gümbür dönüyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Evet, direkten goller bir başka oluyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Şimdi ne olacak kim bilir ama bunun son gol olacağını hiç sanmıyorum.
Two added minutes has been indicated.
Karşı atak başladı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum 1-1. Yeniden bir aradayız. Berkay Özcan. Güzel bir pas geldi. Tam da istediği yerde.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Çok güzel bir top. Mbappe, Mbappe! Ve top havada. Berkay Özcan. Topla güzel ilerliyor. Geçmeyi başardı. Önemli bir müdahale. Alexander Arnold. Sağ oynuyor. Defansın arkasına. İlerlemenin yolunu buldu. Top havada. Bitirebilecek mi? Güzel deneme. İyi tepki verdi.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Offside yok. Güzel bir... Çok güzel fırladı. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, çok iyiydi. Böyle ortalar savunmayı alt üst eder.
Lionel Messi. Tehlikeli bir pas. Enfes oynadı. İşte şans. Gol! SAMSUNSPOR attı golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
The goal scorer after 71 minutes is number 10, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
SAMSUNSPOR artık önde.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Tehlike yaratabilir. Ödegaard. 75 dakikayı geride bıraktık. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Berkay Özcan.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Çok güzel gördü. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Hedefini bulamadı.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar.
There will be 1 minute added time.
Oynamaları gereken yer orası.
Sıyrılabilecek mi? Yakınında rakip yok. Alçak ve şut! Ve işte telafisi olmayacak bir an. Son dakikaya kadar savaştılar. SAMSUNSPOR ilk başta rakiplerine resmen mesaj verdi. İleride ne
Picture this, I'm posted, minding my business. Trying to play cool, so I did resist for a little bit, but the whole playlist was lit, and then I implement. Little foot tap, then I flick the wrist, and then I twist the hip, and then I thought this cool, I'ma stick with this.